Evet değerli kardeşlerim, bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda kurmuş olduğumuz 2400 wattlık sistemimizin bir aylık katkısını anlatmaya çalışacağım. Üretimimiz şurada gözüküyor. Sıfır olan bölümlerinde kar yağışlıydı havalar ve cihazların üzerinde kar vardı. Sistem bu şekilde. Yaklaşık bir aylık boyunca 100 kW civarında bir güç sağlamış oldu. En yüksek verimi şurada da gözüktüğü üzere 9.5 kW ile 19.02.2022 tarihinde verdi. 2400 wattlık panel gücüyle monokristal. Sistemimiz şu an anlık olaraktan 1140 watt civarında enerji sağlıyor. Yaklaşık olaraktan da 1500 watt civarı, 2000 watt civarı bir tüketim oluyor. Dalgalanma aşırı. Neler çalıştırıyor? Şöyle küçük bir tane dolap. Yanında bir dolap daha var. Kola dolabı. Bunların litrelerini falan da söylemek gerekiyor ama onlar için gerek yok. Bir tane 400'lük, bir tane 600'lük dondurma dolabımız var. Yine bir tane Pepsi dolabımız var. Çalıştıklarını üstlerdeki ışıklarından görebilirsiniz. Bir tane sütlüğümüz var. Aynı zamanda bilgisayarlar, işte kameralar vesaire vesaire. Çaycı, yazıcılar vesaire. Sistemimiz bu şekilde çalışıyor. Yaklaşık olaraktan sabah 7 gibi falan artık başlamaya başladı havaların iyisi durumuna göre. Limiterli bir cihaz. Daha önce de anlatmıştım zaten. Fazlasını şebekeye basmıyor. Fazlası gelmiyor zaten. İstenirse cihazda DC limiter de var. Aynı zamanda. Yani DC'den gelen cihaz 2000 wattlık olduğu için ben 2400 wattlık bir panel gücü koydum. 2000 wattın üstünü, 1850 wattın üstünü cihazı yüklemiyor ki cihaz arıza yapmasın diye. Bir aylık yaklaşık olarak 100 kW gibi bir katkı sağladı bize. Her ay Ne kadar katkı sağladığını söylemeye çalışacağım. Gün olaraktan 19'u 18'i olmasının sebebi bizim faturamızın kesilme tarihinden dolayı. Yani faturaya ne kadar bir katkı sağladı onu şey yapmak için bu şekilde yaptım. Yaklaşık bir aylık katkısı 100 kW civarında oldu. Bu da tüketimimizin yaklaşık ortalama tüketimimizin yaklaşık 6'da 1'i gibi bir rakam oluyor. Havaların ısınmasıyla daha da verimli olacak. Tabi havaların ısınmasıyla tüketim de artacak. Takipte kalırsanız 2400 Watt'ın aylık bazda ne kadar ürettiğini anlatmaya çalışacağım size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.